İyi günler. Şimdi online senkron dersleri çekiyorduk. İyiydi, güzeldi. Ancak aradaki iki dersi asenkron olarak sisteme koyuyoruz. Şimdi bugünkü konumuz, bu dersimiz çocuklarda motor ve mental gelişme gerilikleri. <clears throat> Şimdi gerilik diyebilmemiz için öncelikle motor ya da mental gelişme geriliğinden bahsedebilmek için normalde gelişimin ne olduğundan sizlere bahsetmem gerekmekte. Burada çiftleşme sonrası zamandan büyümenin tamamlanmasına kadar geçen sürecin kendisidir aslında gelişim ve burada her aşamada insan yaşamında beklediğimiz belirli köşe başları vardır. Yani bir çocuğun doğduğu andan itibaren, hatta anne karnındaki büyümesinden itibaren doğduktan sonrasında ve ilerleyen süreçte belirli zamanlarda yapabileceği yetilerinin yapıp yapamadığıdır aslında tüm mesele. Bunları zamanında yapabiliyorsa ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebiliyorsa bunu normal gelişim olarak adlandırıyoruz. Ancak beklenen zaman ve yaşta kişinin bu yetileri yapamaması durumuna kendi yaşıtlarıyla kıyaslandığında ya da toplumun normaliyle kıyaslandığında bunları yapamaması durumuna ise motor ya da mental gelişme geriliği olarak adlandırıyoruz. Bu normal gelişim ancak çocuğun genetik özellikleri, doğuştan, aileden aldığı genetik özellikleri, doğum sonrasında maruz kaldığı çevrenin etkilerinden son derece, çevresel faktörlerden son derece etkilenir. Önemli dönüm noktalarından bahsettik. Ne zaman konuştuğu, ne zaman yürüdüğü, ne zaman okula başlayabildiği ya da bu becerilerini hangi aralıklarla yapabildiği bizim için önemli dönüm noktaları olarak adlandırılır. <clears throat> Yaklaşık çocukların %5 ila 10'unda gelişme geriliği ya da bozukluğu vardır. Burada iki ayrı komponentte özellikle bunları iki ayrı alt grupta adlandıracağız. Bir tanesi motor gelişme geriliği, yani kişinin motor becerileri, yürümesi, konuşması gibi becerileri motor beceri olarak adlandırıyoruz. Bir diğer beceri ise mental gelişim, yani beynin bilişsel fonksiyonlarındaki gelişim. Çocuğun işte anlaması, farkındalığı, okuma yazma becerisini edinebilmesi gibi becerileri ise, akademik başarısını ise mental gelişme olarak adlandırıyoruz. Ve bunun beklenen yaş gruplarında Uyumlu olmaması, bu sınırların dışında olması durumunu ise gerilik olarak adlandırıyoruz. Mental fonksiyonu değerlendirmek için burada hem motor hem mental fonksiyonları değerlendirmek için klinikte kullanılan farklı derecelendirme ölçütleri vardır. Mental fonksiyonlarını kişinin zeka testleriyle ölçebiliyoruz. Bunlardan klinik uygulamada en sıklıkla Stanford Binet IQ skorlaması, Wisconsin 3 IQ skorlaması gibi ölçüm metotları kullanılabilmekte. Motor fonksiyonu değerlendirirken ise Denver Gelişimsel Tarama Testi kullanılıyor. Bu testlerin amacı çocuklarda gelişme geriliğine ait ölçüler var mı? Normal ölçümleri sağlıklı popülasyonun neresine düşüyor? Bu derece değerlendirmeyi yapmak için kullanılan metotlardır. Burada arkadaşlar bir gerilikten bahsederken öncelikle normal motor mental gelişiminin anatomisinden bahsetmek gerekiyor. Bu becerilerimizi sağlayan sinir sistemi santral ve periferik sinir sisteminden oluşmakta. Bunu daha önceki derslerde sizlere hem sağlıklı erişkinde hem de değişik nörolojik bozukluklarda görülen anatomik bozuklukları ya da normal anatomiyi sizlere bahsetmiştim. Santral sinir sistemi dediğimiz şey beynin kendisi ve omurilik yani spinal korddan oluşurken omurilik ön boynuz hücrelerinden itibaren hedef organ olan kaslara kadar olan sürece ise periferik sinir sistemi adlarını vermiştik. Bu anatomik yapılanmada ya da fizyolojik yapılanmada bir bozulmanın varlığı kişide motor, mental ya da her ikisinin bir arada olduğu bozukluklara, gerilik durumlarına yol açacaktır. Burada arkadaşlar motor mental gerilik derken şu şekilde, yani çocuk doğduğunda normaldir, yaşamının belli bir dönemine kadar normal gelişme evrelerine sahiptir. Sonrasında ilerlemenin durması, elde etmesi gereken yetileri artık elde edememesi durumuna da gerilik olarak adlandırıyoruz. Ya da doğduğu andan itibaren geriliğin devam etmesi durumunu da gelişme ya da mental, motor ya da mental gelişme geriliği olarak adlandırabiliyoruz. Bu bilginin bizlere hastanın ayırıcı tanısını koymada yardım olacaktır. Örneğin doğumdan itibaren metabolik bozuklukları olan bir çocuk hiçbir zaman yaşıtlarıyla uyumlu bir gelişim göstermezken, yaşamının daha sonraki evresinde sahip olduğu bir hastalık nedeniyle motor mental gelişme geriliği olan çocukta bunu daha yeni başlamış olarak addedebiliriz. Yani bu hastalıkları çocuğun semptomlarının geriliğinin başladığı döneme göre ayırt edebiliriz.
Motor ya da mental gelişme geriliğine neden olan durumlar arkadaşlar, az önce Sezar'ı ne demiştik? Bir, santral sinir sistemi kaynaklı olabilir, periferik sinir sistemi kaynaklı olabilir ya da hedef organ olan kasların hastalıklarından kaynaklanabilir. Santral sinir sistemi lezyonlarında, santral sinir sistemi lezyonları varlığında üst motor nöron hasarı ön plandadır. Periferik sinir sistemi yani spinal kordun anterior boynuzundaki motor nöronların hasarından kaynaklandığı zaman alt motor nöron bulguları ön plandadır ya da hedef organ kas hasarından kaynaklandığında da motor bulgular daha ön planda karşımıza çıkar. Mental gerilikte ise arkadaşlar kişinin bilişsel fonksiyonlarında, mental fonksiyonlarında geriliğe neden olan durumlar kalıtsal olabilir. Çocuğun erken dönem anne karnında, hatta anne karnındaki değişikliklere bağlı ortaya çıkabilir. Burada intrauterin enfeksiyonlar, intrauterin maruz kalınan toksinler, ilaç etkileri örnek verilebilir. Perinatal yani doğum sırasında gelişen komplikasyonlara bağlı gelişebilir. Bunların en bilinen örnekleri 1. Erken doğum, 2. Doğum sırasında hipokside kalınması, plasenta yetmezlik, anne ve çocuk arasındaki kan dolaşımında bozulma olarak adlandırabiliriz bunu. Bütün bunlar çocuğun doğum sırasında yaşamın ilerleyen dönemlerinde mental gerilik varlığı için risk faktörleri oluştururlar. Yaşamın sonraki evrelerinde geçirilen enfeksiyon ya da travma, yani bunların en tipik örneği menenjit ya da kafa travması gibi durumlar bu tabloya neden olabilirler. Bir diğeri de tabii ki çevresel ve sosyal faktörler mental geriliğin nedeni olabilirler. Burada arkadaşlar gerek motor gerek mental gerilik beyin kökenli olduğunda biz bu tabloya ensefalopati, disgenezis, dejeneratif serebral palsi, hidrosefali gibi tablolarla karşımıza çıkar. Yani beyindeki bu tür bozuklukların varlığı kişide motor mental geriliğin ortaya çıkmasında en önemli risk faktörleridir. Spinal korddan köken alan motor mental gelişme gerilikleri ise travma nedeniyle oluşabilir ya da gerek genetik gerek çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan gelişme yetersizliği ya da gelişme defektlerinden kaynaklanabilir. Spinal kord ön motor boynuz hücrelerindeki Ön boynuzdaki motor nöron hücrelerinin hastalıklarına örnekler ise spinal musküler atrofi, Pompe hastalığı, poliomiyelit ya da transvers miyelit gibi hastalıklar bunun en tipik örnekleridir. Periferik sinir hastalıkları ise çocukluk, yani yeni doğan dönemde, çocukluk çağında ya da hayatın daha ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkabilir. Ancak burada yeni doğan ya da çocukluk çağı dönemlerinde ortaya çıkan hastalıkların kökenleri konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Erken çocukluk döneminde, yani infantil, erken bebeklik döneminde, yani infantil dönemde spinal musküler atrofi ya da inflamatuar demiyelizan polinöropati bunun en tipik örneği olabilirken, çocukluk çağında genetik faktörlerin de ön planda olduğu, toksik nedenlerin ya da metabolik nedenlerin, immün nedenlerin yer aldığı motor mental gelişme gerilikleri karşımıza çıkabilir. Ne demiştik? Nöromusküler bileşke, yani burada aslında santral sinir sistemi, periferik sinir sistemi ya da hedef organ kas sistemi ile ilgili ortaya çıkan motor mental gelişme geriliklerine örnekler vermeye çalışıyoruz. En son motor mental gelişme geriliğine yol açan klinik tabloların örneği nöromusküler bileşke ya da kasın kendisinden. Nöromusküler bileşke dediğimiz şey arkadaşlar sinir kas kavşağıdır aslında. Sinir kas kavşağı hastalıkları miyastenia gravis ya da miyopatiler olabilir. Bunlar erken başlangıçlı bir tablo halinde karşımıza çıkabilir. Miyopati dediğimiz şey kas hasarıdır ve genetik kökenli olabildiği gibi enflamatuar, endokrin ya da doğumsal olarak ortaya çıkabilirler. Gelişme geriliğinin tanımını yaptık. Gelişme geriliğini, motor mental gelişme geriliğine yol açabilecek anatomik bölgeleri konuştuk ve bu bölgelerin olası hastalıklarından bahsettik. Peki bir çocuğa motor mental gelişme geriliği tanısı koyduktan sonraki yaklaşım ne olmalı? Şimdi burada bir ara verelim mi? Peki bu şu ana kadar motor mental gelişme geriliği olan çocukların bu tanıyı alma süreci, olası problem bölgesini konuştuktan sonra böylesi bir tanı almış çocuk hasta karşımıza geldiğinde bu hastalara nasıl yaklaşıyoruz? Gerek tanı gerek tedavi amaçlı olarak <clears throat> Öncelikle arkadaşlar altta yatan nedene yönelik olarak burada bizim yaklaşımımız değişiyor. Gerek tanısal amaçlı yaklaşımımız değişiyor, gerek tedavi gereçleri. Burada bize yardımcı olacak ipuçları, uygulanacak hem tanısal tetkikleri hem de tedavi yöntemlerini belirleyen temel faktörler bir, özellikle öykü. Anne karnında maruz kaldığı fiziksel ortamdan başlayıp doğum sırasındaki problemler, doğum sonrası çocuğun vücut yapısı, yani burada yüz ya da herhangi bir vücut anomalisinin var olup olmaması, anormal nörolojik muayene bulgularının varlığı ve diğer fizik muayene bulguları bizim yapacağımız altta yatan nedene yönelik olarak yapılacak tanısal tetkikleri belirleyen temel faktörlerdir. Bu aşamada yine tanıya yönelik olarak, altta yatan nedene yönelik olarak değişen tanı yöntemleri var. Bunun içerisinde rutin kan tetkikleri, anne karnında geçirilmiş enfeksiyonlara yönelik tetkikler, beyin omurilik sıvısının analizi, EEG dediğimiz elektronörofizyolojik tetkik, genetik analizler ve beyin görüntüleme tetkikleri ve son olarak da özellikle çocukluk çağında sıklıkla karşımıza çıkan metabolik hastalıklar, doğuştan gelen <coughs> metabolik hastalıkların taranması bu hasta grubundaki yapılacak temel tetkiklerdir. Ancak bir diğer muayene bulgularının sıklıkla eşlik ettiği, yani motor mental gelişme bozukluğu olan hastalarda altta yatan nedene sıklıkla eşlik eden omuriliğe ait bulgular. Bu hastalarda arkadaşlar izole omurilikle ilgili fiziksel gelişme anomalileri görülebilir ya da bu bulgular beyindeki bozukluklara eşlik edebilir. Yani aynı hastada, aynı çocuk hastada hem beyin hem de omuriliğe ait gerek fizik muayene bulguları gerekse laboratuvar bulguları görebiliriz. Bunları görebilmemiz için yapacağımız en önemli tetkik görüntüleme tetkikleridir. Muayenenin sonrasında yapılacak tetkik görüntülemedir. Omuriliğin görüntülenmesinde öncelikle kullanılacak tetkik manyetik rezonans görüntülemedir. <clears throat> Parenkimi en iyi gösteren tetkik MR'dır bu hasta grubunda. <clears throat> Yine spinal korda omuriliğe ait bulguları olan hastalarda genetik analiz tanısal amaçlı yapılabilir. Ultrason özellikle bu hasta grubunda idrar yollarına ait ultrason görüntülemesi tanıya <clears throat> yönelik yardımcı tetkiklerdir. Yine MR görüntüleme, spinal kordun MR görüntülemesi önemlidir. Bu mental ve motor gelişme geriliğinin altında yatan neden eğer spinal kord ön boynuz hücrelerinin bir bozukluğu ise bu hastalarda ise Yine tanısal amaçlı kan tetkikleri, genetik analiz, BOS analizi yapılabilecek tetkikler içerisindedir. Burada aslında temel amaç arkadaşlar altta yatan olası hastalığın bir varlığını göstermek, iki diğer olası nedenleri dışlayıcı tetkikleri yapmak. Yani bir şeyin var olduğunu gösterirken başka bir durumun olmadığını da ortaya koyacak tetkikleri eş zamanlı yapabiliyoruz. Primer olarak kasların ya da kas sinir kavşağındaki bozuklukların neden olduğu motor geriliklerde ise tanısı olarak arkadaşlar yine fizik muayene bulgularının yanı sıra bizlerde kan tetkikleri, kanda bazı özel otoantikor dediğimiz işaretçilerin aranması, EMG ve işte görüntüleme tetkikleri önemli rol oynamakta. Bir diğer motor mental gelişme geriliği nedeni periferik sinirlerde. Periferik sinirlere ait muayene bulguları bizi yönlendirici olacak. Burada kan tetkikleri, EMG dediğimiz kas sinir ölçümü tetkikleri, görüntüleme, sinir ve kas biyopsisi ve beyin omurilik sıvısının analizi önemli rol alabilmekte. Yine primer olarak kastan köken alıyorsa olası hastalık, kasın kendisine ait kimyasal analizler, EMG ve kasın birebir biyopsisi. <clears throat> Burada bizlerin hem tedavi protokolümüzü belirlemekte hem de hastanın gelecek yaşantısına dair olası beklenen yaşam süresi ya da karşılaşabileceği sorunlara dair bilgi verebilmemiz için yardımcı olacaktır. Genel olarak bugünkü dersimizi toparlamamız gerekirse arkadaşlar, çocuklarda görülen motor mental gelişme bozuklukları, <clears throat> çocuğun normal olması gereken mental ve motor açıdan olan gelişimini gösterememesi, bu gelişimin durması ve hatta bir aşama sonrasında geriye doğru gitmesi olarak tanımlanır. Motor mental gelişme gerilikleri her zaman bir arada olmak durumunda değildir. Altta yatan nedene bağlı olarak bunlar bir arada görülebilir, ayrı ayrı görülebilir. Motor mental gelişme geriliğine neden olan anatomik yapılar, tutulmuş anatomik yapılar neler olabilir dediğinizde beyin, omuriliğin kendisi, omurilikteki ön motor boynuz hücrelerindeki, ön boynuz hücrelerindeki motor hücrelerin tutulumu, periferik sinirlerin etkilenmesi ya da hedef organ olan kas ya da sinir kas kavşağındaki etkilenme. Bunların bu her anatomik bozukluğun kendisine ait muayene bulguları vardır. Bu muayene bulgularının eşliğinde en olası hastalıklar açısından hasta tetkik edilir. Genel olarak kullanacağımız tetkikler aslında muayene bulgularının Yanı sıra hastalığın başlangıç yaşıdır. Burada motor mental gelişme geriliği anne karnındaki bir olayın doğumdan itibaren ortaya çıkması, doğumdan itibaren bulgu vermesinin dışında erken çocukluk ya da geç çocukluk döneminde de bulgu verebilmektedir. Bu nedenle yapacağımız tetkikler genel olarak <clears throat> kan tetkikleri tamamıyla ilişkili olası anatomik bölgenin bozukluğunu ortaya koymaya yönelik olarak kan tetkikleri olabilir. EMG dediğimiz sinir kas fonksiyonlarının ölçümü olabilecektir. Tabii ki görüntüleme tetkikleri burada önemli olacaktır. Beyin ve spinal kordun yani omuriliğin görüntülemesi ki burada seçilecek görüntüleme tetkiki MR görüntülemedir. Beyin omurilik sıvısının analizi ya da çocukluk çağında sıklıkla karşımıza çıkan metabolik hastalıkların taranması şeklinde karşımıza çıkacaktır. Tanı sonrasında uygulanacak, eğer olası ise tedavi yöntemi de saptanan hastalığın türüne göre oldukça değişkenlik gösterecektir. Bitti.